Merhaba arkadaşlar, ganzalora kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Pirate's Treasure görevini anlatacağız. Görev alabilmek için gerekenler hiçbir şey olsa da görev sırasında bir tane White Apron ve altmış coin'e ihtiyacımız olacak. White Apron'u direkt giyerek başlayabilirsiniz. Görevin ödülleri ise iki Quest Points, bir kasket, içinde dört yüz elli coin, bir emerald ve bir gold ring var. Karamca'ya yaptığımız Port Sarim üzerinden yolculuklarda doğrudan sağ tıklayıp Payfare seçeneğini seçebilmek, otuz coins karşılığında Lutas için muz hammallığı yapabilmek ve iki Treasure Hunter anahtarı. Bunlardan tabii ki de otuz coins karşılığında Lutas için muz hammallığı yapabilmek hiçbir işe yaramayan bir ödül. Videomuza geçiyorum. Görevi başlatabilmek için Port Sarim'de bulunan Korsan ile konuşmak lazım. Korsan tam da inin olduğu yerde, onun hemen dışında. İsmi de Redbeard Frank. Daha sonra hemen gemilerin orada Kaptan Tobias, Seaman Loris veya Seaman Tresnor adındaki üç N P C'den herhangi birisiyle konuşup otuz coin vererek Karamca'ya gitmeniz gerekiyor. Hemen Karamca'nın girişinde bulunan çok yakındaki bara gidiyorsunuz ve oradaki bartender, yani barmen, Karamjan Rum'u, yani istediğimiz eşyayı satıyor. Ondan bir tane almanız yeterlidir. otuz coin o da. Sonra gidip Lutas'la konuşuyorsunuz. O da hemen gemiden indiğimiz yerin oradaki kulübede. O da bize bir iş veriyor. Muz toplayıp oradaki sandığı doldurma işi. Daha sonra gidip muz topluyoruz. on tane toplamamız lazım en az. Hem Karamjan Rum'u hem de on tane muzu oradaki sandığın içine koyuyoruz. Daha sonra Lutas'la tekrar konuşuyoruz. Sonra Customs Officer'la, yani gümrük memuruyla konuşuyoruz. O bizim üstümüzü arıyor. Sonra da üstümüzde hiçbir şey bulamayınca geçmemize izin veriyor. Daha sonra geri gitmiş oluyoruz Port Sarim'e. Ve Port Sarim'de yemek dükkanı var. O yemek dükkanındaki adamla konuşuyoruz. Onun için çalışmak istiyoruz. Çünkü ilk başta yüklediğimiz kasa oraya gitti. Burada beyaz önlüğümüzü giymemiş olursak burada içeri giremiyoruz. Bizi işe almıyor. Yalandan işe girip arkadaki kasadan ramı alıyoruz. Yani Karamja rumu.
Aldıktan sonra e, ilk başta görevi aldığımız korsanla tekrar konuşuyoruz. Varro'ya gidiyoruz. Orada Blue Moon Inn'e gidiyoruz. Diğerlerinden daha şatafatlı, hemen üst katta olan bir tane sandık var. Hani içeride bin sürü aranabilir şey varken siz o altın rengimsi olan, böyle daha böyle zengin duran ona tıklamalısınız. Aradığımız şey orası. Tabii bizim aradığımız hazine onun içinde de değil maalesef. O da bize bir ipucu veriyor sadece. Sonra Falador'a ışınlanıyoruz. Falador'daki bahçede bir X işareti var. O X işaretinin üzerine gidip kazıyoruz. Bir farmer bize saldıracak, onu öldürüyoruz ve sonra da kazıyoruz tekrardan. Hazineyi bulmuş oluyoruz.